Evet, Erzurum Gizli Özellik Kodlama olarak bugünkü misafirimiz 2021 model Honda Civic aracımız. Bu aracımızda hareket halinde video oynatmamızı aktif ettik. YouTube'dan video oynatmayı aktif ettik. Ayrıca direksiyonumuza bu özellikleri tasarladık. Şöyle gösterelim. Sağ tarafa basılı tuttuğumuz zaman az önce videomuzu açmıştık.
Çalan kapıya, telefona, sen sanıp koşa koşa gittim doğru.
Multimedya ekranımızı araç ekranımıza yansıtma özelliğimizi de aktif ettik. Şöyle gösterelim. Tuşlarımıza bunu kodladık. Aracımız çalışırken direksiyon tuşlarından geri kameramızı aktif edebiliyoruz. Ayrıca bir video izlerken geriye aldığımızdan aracımızı geri kameramızı göstererek videomuzun sesini kısıyor. Tekrardan ileri aldığımız zaman videomuza devam ediyor. Aracımız internete bağlı olduğu zaman YouTube'dan video izleme özelliğimizi de aktif ettik. Şöyle gösterelim. Bunu aracımızın direksiyonuna uyarladık. Basılı tuttuğumuz zaman
Evet, bugünkü misafirimiz 2021 model Honda Civic Tekrar diyebiliyorum paketini.
evet, YouTube'dan video izleme özelliğimiz. Kendi videomuzu koyduk.
Şimdi 2016 model ve üstü hayalet kadranlı Honda'lara açtığımız özellikler Civic olur, crv olur.
Telif hakkı yememek için.
Sırayla göstermeye çalışacağım.
Evet, Erzurum Gizli Özellik Kodlama olarak bugün de yeni bir aracımızı gizli özelliklerine kavuşturduk. Evet, aracımızda video oynatma özelliği bazı araçlarda Passat'ta, Honda'da ve diğer marka araçlarda hareket halinde videolarımız kapanıyor. Şimdi bunu test edeceğiz. Abi devam edelim, hareket edelim. Bakalım aracımız, videomuz kapanacak mı, kapanmayacak mı? Evet. Devam edelim abi. Araç sahibimizin yorumlarını alalım. Aracı ilk aldığı zaman video izleyemiyormuş. Düşüncelerini alalım. Hocam ne düşünceniz nedir?
Gerçekten <laughs> yani ilk zaman aldığımda arabayı video oynatma özelliği yoktu. Yani o kadar para veriyoruz. Gerçekten mağdur olmuştum. Buraya geldim. Özelliklerin hepsi açıldı ve artıları da oldu. Güler yüzlü hizmet, gerçekten memnun kaldım. Teşekkür ederim her şey için.
Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullanın hocam.
Teşekkürler, sağ olun.
Ayrıca soralım, aracınızda herhangi bir arıza oluştu mu? Herhangi bir sıkıntı oldu mu?
Yok yok, herhangi hiçbir arızamız yok. Daha çok artılarımız oldu bu konuda. Zaten her konuda da yardımcı oldular. Tekrardan çok teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Evet. Erzurum Dadaşkent İrem Otomotiv'de araçlarınızın gizli özelliklerini açmaya devam ediyoruz. 0553 620 66 21 WhatsApp iletişim hattından aracınız özel broşür isteyebilirsiniz.